En lüks araba e, Lamborghini Huracan.
Vay.
Bir de Maserati. Bu iki arabayı yaptım. Yani e, tabii ki B M W derdim. Özellikle M üç ya da M dört serisini seçerdim. Hani hem şehir içi hem de e, şehir dışı olarak süper sport alanlarda da hem cadde hem mahalle arası bir araba.
Evet.
İster hızdan ister normal sıradan seyrek git.
Cadde Turu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda yine her zamanki gibi bir başka kuzenim var. Bizde kuzen bitmez. <laughs> Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Ali e, araç motor bilgilerinin sahibi. Kendisi araçlarla ilgili bilgilendirici videolar yapıyor. Gayet güzel içerikler çekiyor. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok memnun oldum.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz çok şükür. Hava sıcak.
Evet, hava biraz sıcak.
Ümraniye'de bir B M W servisindeyiz.
Aynen. Terledik baksanıza şimdiden.
Evet. Evet Ali. Tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor?
Vallahi Allah'a şükürler olsun. Güzel gidiyor.
Çekimdeydin zaten.
Aynen. Video çekiyorduk. Ya sürekli video çekmeye çalışıyoruz. İnsanlara hani bazı konularda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hani elimizden geldiğince yani uzun ömürlü motorlar hakkında bilgi vermeye çalışıyoruz.
Bayağı da şu an Instagram'da maşallah gidiyorsun.
Evet, inşallah Instagram'da <laughs> üç yüz yetmiş yedi bin takipçiye ulaştık.
dört yüz bin diyebiliriz aslında biz ona.
Aynen dört yüz bin de diyebiliriz ama ben küsuratına kadar sayıyorum şimdi.
<laughs> Verileri takip ediyoruz.
Orada da bir linçleme gelmesin. Yok şu kadarsın, şu kadar söylüyorsun.
Evet.
Biliyorsun sosyal medya çok garip bir yer.
Aynen.
En ufak kusurunu bile eleştiriye çeviriyorlar.
Ne kadar süre oldu bu arada sosyal medyada?
İki sene falan oldu.
İki sene oldu.
Aynen.
Evet ama bir anda yükseldi değil mi? İki senede olmadı bu süreç.
Tabii tabii. Yani şöyle bir şey var. Şimdi bilgilendirici videolar çektiğin zaman yani insanlar bunu hoş karşılıyor.
Hı hı.
Direkt takibi alıyor.
Evet.
Zaten insanların da buna ihtiyacı var. Yani ara, sonuçta herkes arabası e, hakkında sıkıntı çekmiştir.
Evet.
Arabalarla ilgili sıkıntı çekmiştir. E, insanlar yani bilgiye aç, öyle söyleyeyim.
Aynen öyle. İnsanlar.
Hoşlarına gidiyor. Bizim de hoşumuza gidiyor yani.
Evet. Ya yaklaşık üç hafta oldu bende sosyal medyaya gireli. Biliyorsun YouTube vesaire konuşuyorduk zaten seninle sürekli.
Evet. Daha önce videolarını gördüm. Birkaç tane videona denk geldim, izledim.
Aynen. Çok şükür biz de içerik üretmeye devam ediyoruz. Fırsat buldukça, zaman ayırdıkça, işlerimden vakit buldukça hobi olarak devam ettiriyorum.
En güzeli gerçekten. Güzel bir haber.
Ama tabii senin kadar bilgi birikim sahibi değiliz.
Ya biz de annemizin karnında öğrenmedik yani sonuçta.
E tabii ki de evet.
Ee, yani üzüm üzüme baka baka karar.
Evet.
Yani sen bu işin içine girdiğin zaman ister istemez bu işten bir şeyler kapıyorsun, öğreniyorsun yani.
Tabii ki. Evet.
Her zaman yani şu şöyledir. Şimdi o diyor ki ben otuz yıldır bu işi yapıyorum. Diğeri diyor ki ben elli yıldır bu işi yapıyorum. Kardeşim bu işin yılla alakası yok. Bu araba bir torba civata. Yani sen e, otuz yıl yapsan da mantık işi abi. Mantığın neyse abi o.
Hı.
Mantıklısan her türlü işi çözüyorsun.
Kaç yaşındasın? Kendinden bahset biraz.
Ben sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum. Yani yirmi sekiz yaşındayım.
yirmi sekiz yaşında.
on iki senedir bu işi yapıyorum. Araba sektöründeyim. Arabalara ilk olarak karışıklardan başladım. Yani karışık grup arabalara baktım. Ondan sonra B M W'cilere böyle hayranlığım oluştu. Range'cilere. Daha fazla para vardı. Daha güzel işler çıktı. Daha farklı insanlarla tanışıyorduk. Ondan sonra dedim ki ya ben neden bu arabaları yapmıyorum da bu arabaları yapıyorum dedim. Kendimi B M W ile Range'e bulaştırdım. Bulaştırmaz olaydım. <laughs> Zevkli bir iş. Hayatta yani bu markalara bakıyorsan aç kalmazsın.
Evet.
Gerçekten aç kalmazsın. Çünkü arıza yapan arabalar, B M W'leri biliyorsun sürekli kronik su kaçırma sorunları var. Yağ kaçak sorunları var. E Range'in zaten kendisi, kendi üreticisi bile sahip çıkmıyor yani. seksen binde, yüz binde, yüz elli binde motor yiyor.
O zaman şu sözü söyleyebilir miyiz? Range hakkında çok ünlü bir söz var biliyorsun.
Yani aynen, aynen.
Yolda bir Range görürseniz. <laughs>
Yolda bir tane Range görürseniz diyor ya servise gidiyordur ya da servisten geliyordur diyor ama yani tabii ki kullanımla alakalı çok şeyler var ama Range'de sorun var abi.
Evet.
Yani bunu kimse inkar edemez.
Değil mi?
Sorun var.
Adı çıkmış ve bunu hak ediyor gerçekten.
Şimdi hemen yorumlarda şöyle insanlar da gelecek, linçleyecekler. Yok kullanmayı bilmiyorsunuz, yok şöyle yapıyorsunuz. Kardeşim kullanmakla alakası yok. Bakın e, bizim e, müşterimiz vardı, avukat. Sıfırdan beri yani Range ondaydı. yüz elli binde adam çok sakin kullanan bir adam. yüz elli binde araba motoruydu yani. Anladın mı?
Yazık ya Allah.
Crank sardı. Bir de crankları kırılıyor bunların.
Evet. Evet.
Ama şöyle bir olaya da denk geldim. Şimdi altı yüz bin kilometrede bir tane Range gördüm. Baktığımda motor hiç ellememiş, oynamamış, orijinaldi. Çok merak ettim, dedim ki bunun sahibi kim acaba? Bu arabayı nasıl kullandı? <laughs> Muska falan mı var acaba motorunda sağında solunda? Neyse sahibiyle görüştüm. Sahibi bana şunu söyledi. Dedi ki ben hiçbir zaman ışıklarda e, ani kalkış yapmadım yani. Ani kalkmalarda bulunmadım dedi. Ve yüz yirmi hiç geçmedim dedi. Ve hiç de servise uğramadım dedi. Gerçekten öyle. Range'e bir anda gaz vermek hata. Çoğu arabaya hata. Yani yavaştan hızlanmak en iyisi. Ve bu arabalarda yüz yirmiyi geçmezsen evet tabii ki sorun olmaz. Tabii ki bakımlarına da dikkat edeceksin. Özellikle yağ bakımlarına.
İyi de yani şimdi dediğin gibi doğru olabilir fakat ben şöyle düşünüyorum. Şimdi ben buna dikkat edeceksem altındaki araba çok nazik anlamına gelmiyor mu? Sürekli bunu düşünerek mi hareket etmem gerekiyor?
Tabii doğru söylüyorsun. Senin de haklılık pay-, payların var ama şimdi eski nesil arabalarda mühendisler e, bu araç e, en az beş sene arıza yapmasın diye bir uğraş veriyordu.
Hı hı.
E, şimdi bilinçli eksiltme var yani. Eksiltmek için uğraşıyorlar arabayı. Eksilsin de, eskisin de, parça üretilim de, anladın mı? Bozulsun diye. E, parçalar daha minimum, daha zayıf oluyor, daha hassas oluyor. Ve böyle bir senaryoyla karşı karşıya kalıyoruz. Zaten araç üreticisi arabadan para kazanmıyor ki. Buna üretici parçadan para kazanıyor.
Evet.
Mesela şu arabanın sıfır fiyatına bak, atıyorum iki milyon diyelim, tamam mı bu araba? Şimdi bu arabaların liste yap, baştan aşağı parça listesi en az üç milyon ya da dört milyon çıkar baktığın zaman.
Oo, evet. Evet.
Yani araç üreticisi her zaman parçadan kazanır.
Aslında bu şey gibi hastalık ve reçete, ilaç şirketleri vesaire.
E tabi tabi abi kanserin hast kanserin ilacını bulamazlar mı?
Yani evet.
Bulabilirler ama işlerine gelmiyor.
<clears throat> Kesinlikle.
Gelmiyor abi, işlerine gelmiyor yani.
Kanka o zaman sana çıldırtacak, senin hassas olduğun bir konuyu soracağım.
Evet gelsin.
Hazır. <laughs> Tofaş alınır mı?
Abi Tofaş <laughs> alınır mı? Şimdi abi ben e,
iki bin yirmi beş yılında Tofaş alınır mı?
bence Tofaş almak yani e, ne bileyim bence saçma geliyor. Neden mi? Çünkü yani yok yok tabii ki abi herkesin imkanı kısıtlı, bir şey demiyorum gerçekten.
Çok şey yapma, kitlesi var şimdi. <laughs> Oradan. Çok. Evet.
Herkese saygı duyuyorum. E, benim bir zamanlar Tofaş'a gerçekten merakım vardı. Ve arkadaşlarım sürekli Tofaş sürüyordu. Yanlıyor falan. İşte façalı Tofaşlar falan. Basık Tofaşlar.
Kuzenin de dahil ben.
Aynen sende de vardı gerçi.
<laughs>
Yani aracın ön balatasını değiştim abi. Arabaya balatasına cıvata dahi koymamışlar ya. Sekmanlı, klipsli bir sistem var. Ben onu gördüm, dedim ki kardeşim ben bu arabaya bir daha binmeyeceğim dedim. Ve o günden beri de binmiyorum. Çok kazalarına şahit oldum. Abi karpuz gibi açılıyor araba.
Daha iki gün önce oldu. Bir direğe değmişti herhalde değil mi? Neredeydi o?
Galiba ben onu ben onu görmedim ama yani daha eskilerini biliyorum.
Karşıda aynen bir yerde kırmızı bir tane. Sürekli o oluyor zaten aynen.
Evet, metal yorgunluğu var. Yani yirmi beş yaşında bir araba yani. yirmi altı yaşında bir araba abi.
Evet.
Art, araba artık ya beni bırakın diye <laughs> şey yapıyor yani.
Ya, ama o yıllarda tabii güzel arabalar var.
Çok sakat araba. Mesela motosiklet Tofaş'a binmekten daha güvenli.
Değil mi?
Gerçekten.
En azından uçuyorsun. Onun içine yarılıyorsun direkt.
Abi uçuyorsun uçuyorsun. Abi yarılıyorsun. İki parça. İki parça.
Senin sesin çok gelmez, haberin olsun.
Abi evet fiyatı uygun ama işte yani avantajları var. Bir de dezavantajları var. Ama dezavantajları daha fazla. Şimdi çoğu yere de giremiyorsun artık L P G falan muhabbetinden dolayı.
Ya çoğu yere L P G'den giremiyorsun, Tofaş'ta hiç <laughs> giremiyorsun zaten. L P G olmasa aynen.
Tofaş'la hiç giremiyorsun, doğru.
Direkt bir ön yargı var.
Direkt çevirmeden hemen zaten Yunus, Yunuslar hemen böyle ışığı tutuyor. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa diye.
<laughs> Evet. <clears throat> O zaman bir başka soru yöneltiyorum sana.
Tabii ki. Gelsin.
iki bin yirmi beş yılında günümüzde en çok tercih edilen modeller var. İşte i yirmi, Megane dört.
Evet.
Biliyorsun son videosunu çektim kuzenimle beraber. Ya bize bir araba söyle. iki bin yirmi beş yılında şu arabayı alırsanız parayı da biraz kıyın ya da bütçeyi sen kendi kafanda göre belirleyebilirsin. Bize bir araba söyle ki insanlar bence bu arabayı almalı desin. Bir usta gözünden senden duymak istiyorum.
Yani araba alırken özellikle ben şunu soruyorum. Ne kadar bütçem var diyorum. Yani bütçene göre ben sana bir araba öneririm diyorum.
Evet.
Şimdi adam bana diyor ki işte bir milyon param var. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört model arabaya bakıyorum. Kardeşim yanlış anlama da. E zaten iki bin on bir model bir arabanın fiyatı olmuş sekiz yüz dokuz yüz.
Evet.
E ben sana nasıl bir araba öneririm ki mesela? Sen bana bütçeni söyle. Şu kadar bütçem vardı. Ya da araçta aradığın konforu bana söyle. Şanzımanı mı daha iyi olmasını istiyorsun? Yoksa aracın yakıtının az yanmasını mı istiyorsun? Sanayilere uğramak mı istiyorsun? Hangisini mesela?
bir milyon mesela diyelim ve sanayi uğramak istemiyor diyelim adam.
Abi o zaman Japon grubuna yöneleceksin.
Değil mi?
Honda, Toyota.
Evet.
Bu arabaların gerçekten motor aksamı çok sağlam.
Honda, Toyota.
İnan bak çok sağlam. bir milyon kilometre gidenler var.
Hı hı.
Ama tabii ki Plastik aksamları çok zayıf. Özellikle klipsleri. Güneş görsün tırıt tırıt.
Trimler falan.
Trim sesini hiç bahsetmiyorum zaten. O fragman olsun.
Abi onu bir yapamadınız ya harbiden. İnsanlar hep bundan şikayetçi yani.
Evet evet Japonlar onu niye başarmıyor bilmiyorum ama maliyet açısından mı diye düşünüyorum. Sonuçta e, bir arabadan bir cıvata eksilten milyon tane arabaya vurduğun zaman milyarlar tane cıvata eksiltmiş oluyorsun. Ve milyarlar tane makine az çalışıyor, eleman az çalışıyor. Yani ince bir hesap yaptığın zaman gerçi çıkamayız bu işin içinden de.
Evet.
Yani malzemeden biraz kısıyorlar Japonlar galiba ama motorları çok iyi. Gerçekten adamlar bu işin başarıyor abi.
Kanka Japonlar e, sen şimdi mekanik kısmına baktığın için sen bu soruyu çok iyi cevaplarsın bence.
Evet.
Senin daha önce sayfanda da bununla ilgili bir Reels videosu görmüştüm. Instagram sayfanda. Japonlar şeyden kazanıyor diyorlar. Mesela Almanlar diyelim ön takım sistemini çok yüksek mühendislikle yapıyorlar. Japonlar daha basitleştirdiği için arabalar daha az arıza çıkarıyor diyorlar. Bir videoda, senin videoda görmüştüm herhalde böyle bir şey.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi ama bak şunu unutuyorlar. Şimdi sen e, Toyota'la gideceğin bir yere e, B M W ya da Audi'ye gittiğin zaman aynı stres, aynı e, yorgunluğu hissetmiyorsun. Mesela Alman seni yormuyor. Alman diyor ki ben seni yormam ama hassasım abi. Bana para harcayacaksın ama ben seni yaşlandırmam. Abi Toyota yanlış anlama yani <laughs> bir çukurdan geçiyorsun mesela. Hani belli ediyor ya, kasisten geçtiğini belli ediyor araba, anladın mı? Sağlam ama tabii bir şey olmuyor ama sonuçta yani kondisyonu yok aracın.
Ama bir şey de olmuyor tabii yani. Evet. Yine burada da şeye ayrılıyor diyebiliriz yani.
Mesela Toyota derken e, Supra'lardan <laughs> falan bahsetmiyoruz.
Yok yok.
Burayı anlamayın yani.
Yok, Supra'yı aklınıza getirmeyin.
Ne bileyim hani şimdi altı yorum yazarlar. Ya sen ne anlıyorsun kardeşim, Supra'da falan var. Kardeşim Supra'ya yorumumuz yok.
Da, daha yeni Supra videosu çektim biliyor musun? <laughs> Oraya gelmeyince.
Supra.
O zaman şey diyebiliriz kanka, yani yine muhabbet şeye gidiyor. Yani alan kişinin ne beklediğine göre gidiyor.
E tabii ki aynen öyle.
Hani benim arkam rahat olsun.
Sen konfor, aynen. Konfor mu arıyorsun? Yani hız mı arıyorsun?
Aynen.
Rahatlık mı arıyorsun? Mesela viraj.
Ya da cebimi düşünüyorsan mesela.
Abi viraj konusunda mesela Audi. Bunu kimse inkar edemez.
Audi.
Bir ön takım var abi. Servislerde mesela arızaya geliyordu. Bir liste yapıyordum abi. Oo, elli tane salıncak var arabada abi. <laughs> Mesela e, konfor olarak B M W, Mercedes. Bu yani.
Bu değil mi? Aynen.
Tabii ki.
Ya burada da çok ciddi rakamlar var. Mesela ben sana zamanında gelip diyordum ya şu arabayı alacağım bu kadar bütçe. Ya büyük ihtimalle benim sana o zaman söylediğim iki üç yıl önceki bütçeler bakıma gelen adamların direkt masraf listesi falandır yani.
E, tabii ki <laughs> aynen.
<laughs> Bak.
Yani mesela Toyota'da e, T J Z motorlarla çok ilgileniyoruz bu aralar.
Evet, görüyorum videolarını.
E, proje arabaları yapıyoruz. Abi Toyota'yı ne bileyim yani Toyota'yı kimse kötülemez. Adamların çıkarttığı bir tane motor var. T J Z motor. Sen bu motoru kolay kolay kıramıyorsun abi.
Ömürlük aynen.
Yani yazılımcın, yazılımı yazan adam en kötü usta dahil olsa abi sen bu motoru kıramıyorsun gerçekten. Japonlara laf yok.
Bloğu çok sağlam değil mi o?
Çok sağlam evet.
Aynen.
Gerçekten çok sağlam. Mesela şimdi artık e, Tujezi'nin babası çıktı B elli sekiz.
Hmm.
Bizim Kemal Daşkara abi var. Kemal abimiz. Mesela o bir araç yaptı. Yani dünya rekoru kırdı araba. Mesela yüz iki yüz iki nokta doksan sekiz saniye ve arabayı hafifletmeye gitti. Gerçekten çok güzel bir araba yaptı.
Kaç beygir bu arada?
O araba yanlış hatırlamıyorsam bin dört yüz elli beygir olması lazım ama e, bir nokta yedi yüz kilo iken şimdi hafifletmeye gitti o araba.
Oo.
Yani hedefleri bin üç yüz bin dört yüz falan. Yani üç yüz dört yüz kilo da aşağı düşmeye çalışıyorlar tahminimce.
Aracın görüntüleri sende var. Bu kısma ekleriz.
Evet evet, görüntüleri bende var.
İzleyenler, izleyenler de görsünler.
Dehşet bir araba. Mesela Kemal abi beni araca bindirdi.
Tamam.
Ya dedi ki gel sana bir G kuvveti yedirim. Ya dedim ki abi ben dedim zaten süper sport makinelere biniyorum. Hani G kuvvetin alasını yemişim, ne göstereceksin ki dedim. Bir de araba dedim. Ya bindim abi. Abi yemin ederim şöyle gaza bir dokundu, bir gaz açtı. Ya dedim ki ulan motor neymiş <laughs> lan? Ya bildim var arabanın böyle önü kalktı. Ben arka tarafa fırlıyordum. Hatta videoda da göstereceğiz şimdi. Çok farklı bir şey.
Yapıştırıyor direkt arkaya.
Çok farklı bir şey abi.
Ya şimdi araba, hız vesaire diyoruz. Ya izlerken insan o duyguları çok yaşayamıyor ama gerçekten o koltuğa bindiği zaman o adrenalin duygusu çok farklı gibi.
Çok farklı. Çok farklı. Evet.
Aynı şeye benziyor. Motorcular mesela motora binmeden bineme, bilemezsin falan diyorlar ya.
E tabi binmeyen yani sürmeyen kötüler.
E tabii ki.
Ya damdan düşenin halini damdan düşen anlar abicim. <laughs> Sen bana şuradan düştüm desen he doğru falan derim ama ben düşmeden seni anlayamam. Yani bu böyledir yani.
Evet. Kanka bir başka sorum. Şu ana kadar tamir ettiğin, denediğin, bindiğin en lüks, yani en pahalı araba neydi?
Tabii ki de en lüks araba e, Lamborghini Huracan.
Vay.
Bir de Maserati. Bu iki arabayı yaptım. E, Lamborghini'de yağ kaçakları vardı. Yağ kaçaklarının onarımını yaptık.
Vay be.
Hatta bu arabanın sahibi on sekiz yaşında. Biz gidip Beykoz Acarkent'ten aldık aracı.
Hmm.
Çünkü karne hediyesi olarak çocuğun babası arabayı hediye alıyor. Yağ kaçakları olduğu için de çocuğun ehliyeti dahil yok. Biz gidip oradan buraya getirdik. Aracın onarımını yaptık.
Hmm.
Evet. on sekiz yaşında çocuk. İnsanın biraz zoruna gidiyor.
Babası hediye mi etti çocuğa?
Evet, evet, evet hediye.
Vay be, helal olsun valla.
Evet.
Ya işte. <laughs> Onun da görselleri vardır.
Yani onun görselleri e, galeriye bakmam lazım çünkü sürekli aynen sürekli siliyoruz ama Maserati'nin videosu olması lazım.
Tamam. Bulursak zaten görürsünüz zaten videoda.
Maserati şarj dinamosu değişmiştik. Amerika'dan gelmişti araba. Evet, Maserati şarj dinamosu arızası. Şarj dinamosu şarj etmiyor. Evet, sabahki Maserati'nin şarj dinamosunu söktük ama nasıl söktük? Alsana şarj dinamosunu. Ne kadar basit gözüküyor değil mi? Ama işin aslı böyle değil tabii ki. Bakın nerelerin nerelere söktük. Yani öyle lüks arabalarla da anılarımız oluyor tabii ki.
Ya Ali geliyor mesela Range'ler, Maserati'ler, Lambo'larla uğraşıyor. Ben bir telefon açıyorum. Kanka marş motoru mu yedi? <laughs> Araba ne? Megane bir. <laughs> Böyle anlarımız oldu.
Ya şöyle, ya sonuçta ben şimdi e, Range'le B M W'ye yöneldim, yöneldiğimden beri şey yapmıyorum. E, Fransız grubu, Amerikan grubu arabaları yapmıyorum. Ama işte eş dost olunca tabii ki kuzen. E ister istemez tabii ki yapmak zorunda kalıyorsun abi.
Evet.
Yani eşimiz dostumuzsunuz.
Ya yiyorsa yapma.
Normal.
<laughs>
<laughs> Ama normalde yani yapılacak arabalar değil. Niye yapılacak arabalar değil? Abi B M W varsa B M W ustasına götüreceksin. Renault varsa Renault ustasına götüreceksin. Şimdi Renault'u alıp B M W ustasına yaptırırsan zarar edersin abi. Yanlış bir şey yapar, arabanın huyunu bilmez, suyunu bilmez. Ama B M W'ye götürüp Renault'cuya bırakırsan abi, Renault'cu da B M W'yi bozar. Bu böyledir yani.
Ya hastane muhabbeti gibi işte.
E, tabii ki aynen aynen aynen.
Kardiyolog, kulak, iç hastalıklar vesaire. Evet kanka, başka bir sorum. Biraz da araç piyasası, piyasası hakkında konuşalım.
Fazla hakim değilim ama az buçuk yorum yapabilirim bu konu hakkında.
Tamam. Bir fiyat bandı söyleyeyim ben sana. Sen de o fiyat bandında aklına gelen güzel arabaları say.
Tamam. Tamam.
İlla yani senin dediğin doğru olacak diye bir şey yok zaten.
E tabii ki, tabii ki.
Kişiden kişiye değişiklik gösterebilir bu konu.
Aynen, aynen. Sadece benim fikrim, fikrimi söylüyorum.
Aynen. O zaman ilk fiyat bandımız şöyle olsun. altı yüz ile yedi yüz elli arası. Ne alınır?
Mesela altı yüz elli yedi yüz arası alınabilecek arabalardan.
Fiyatı kendin de oynayabilirsin bu arada.
Şimdi ben bunları söyleyeceğim ama insanlar beni linçleyecek ama e, bence Megane üç bir beş alınabilir. bir beş gerçekten kendini kanıtlamış motor.
Hı hı.
Fiyat performans ürünü abi. Gerçekten bu araba yakıt yakmıyor neredeyse. Ve dağ bayır, yani torklu bir araba, dağ bayır istediğin yere gidebilirsin. Ondan sonra ikinci olarak Ford Focus M K üç bir nokta altı dizelleri mesela.
Hı.
Bu arabalar da iyi. Yani şöyle iyi diyorum. Şimdi e, adam kötü bir araba almıştır, bakımsız bir araba almıştır, anası ağlamıştır. Ya işte sen bilmiyorsun bu arabayı övüyorsun falan muhabbeti yapıyor ama ben gerçekten bakımlarına denk geldim. Hatta benim arkadaşlarım da var. Yani dört yüz elli bin kilometreye geldi Ford Focus mesela. Tık yok abi arabada. Gerçekten tık yok. Zamanında bakım yapmış. Gerçekten yakıt da yakmıyor ve performanslı araba. Üçüncü olarak özellikle kadınlar için söylüyorum. Mesela Nissan Micra. Nissan Micra'nın ayrı bir piyasası var abi. Gerçekten. Motoru sorunsuz ve park yerlerinde avantajları var. Bu arabanın bence dezavantajı yok yani. Güzel bir araba. Nissan Micra.
Ben ona gay arabası diyorum. Tamam ama kadınlar için olur.
Kadınlar için. Aynen.
Erkek için erkek için ne düşünüyorsun mesela Nissan?
Kadınlar için. Yani ne bileyim ben de görüyorum bazen Mini Cooper'a binen erkekleri, Nissan Micra'ya binen erkekleri ben de tuhaf olurum ama yapacak bir şey yok abi.
Yani Nissan Micra'ya binen erkek mesela yani babet çorap da giyiyordur mesela bence.
Renkler, zevkler tartışılmaz.
Adamlarınız bizi öldürdü. Yazıktır, günahtır abi.
Utanmıyor musun lan o çorapla konuşmaya?
Abi kurban olayım ya.
Abi şöyle bir şey var. Şimdi sen sarışın seviyorsun diye ben sarışın seveceğim diye bir şey yok. Ben esmerden hoşlanıyorum belki, anladın mı? <laughs> Yani renkler, zevkler dediğim gibi tartışılmaz. Ama motoru gerçekten sorunsuz. Abi Japonlar, tamam mı? Japonlar var ya, o atom bombasını yedikten sonra birader adamlara bir şeyler olmuş.
<laughs> Oğlum o çok ırkçı oldu oraya girme.
Yani ne bileyim çok farklı şeyler olmuş.
<laughs>
Yani gözler göz kısılır ya.
Japoncular. Oğlum sürekli birinden linç yeme böyle şeyi var bende ya, fark ettin mi? Sende de var mı?
Olsun. Ya eleştiri açığız tabii.
O linç yiyecek, bu linç yiyecek.
Sınırlı bir şekilde eleştiri açığız.
Yani evet.
Yani biz fikirlerimizi sunuyoruz abi burada.
Kanka altı yüz elli yedi yüz elliyi konuştuk.
Evet.
altı yüz yedi yüz elli dedim daha doğrusu. Bir de yedi yüz elli ile dokuz yüz bandı arası, bir arası ne düşünüyorsun?
Yani alınabilecek arabalardan
Direkt bir model söyleyebilirsin. İlla saymana gerek yok.
yani o fiyatlara inan ki zaten saydığım arabalar var. Yani temizleri var ya da Çok ağır hasarları vardır.
Temizleri vardır yani. Daha temizlerini bulursun.
Şöyle mesela Seat Leon ya da Golf alınabilir yani mesela bu arabalar. Bu arabalar da güzel.
Megane dört çıkmadı ağzından nedense. Tercih etmiyor musun?
E zaten Megane üçü saydım ya, bir beş motoru söyledim ya. bir beş motor Renault'un hangi arabasına varsa alınabilir.
Aynen. Kasa değilsin, bir şey yok diyorsun yani.
E tabi aynen.
Evet. Evet kanka. Son sorum.
Evet, bekliyorum.
Şu ana kadar tamir ettiğin binlerce marka model vesaire var ya. Şu markaların arasında en sevdiğin marka ne? Ben B M W diyeceğini düşünüyorum.
<laughs> Aynen.
Değil mi?
B M W Range.
Ya Maserati falan da var ama şimdi bu.
B M W Range abi. Abi Maserati'de şimdi şöyle sorun var. Şimdi Maserati veya Lamborghini yaptığın zaman gerçekten çok dikkat isteyen bir iş. Neden mi? Şimdi zaten aracın motorunu sıkıştırmışlar. V motor, on silindirli motor var abi arabada. Bir parçayı sökmeye çalışıyorsun ya da bir cıvatayı sökmeye çalışıyorsun. Mesela sökülmüyor cıvata. Destek alman lazım. Her noktasına takım girmiyor abi. Yani takım çalışır, usta övünür ama bazı noktalarına takım girmiyor. Ve güç kuvvet uyguladığın zaman farklı bir parçayı kırma şansın var. Mesela ben bir olaya denk geldim. Bir Ferrari'de arkadaşım biri bir parçayı sökerken bir su borusunu kırdı. Mesela bir ay parça bekledi. O araç bir ay boyunca yattı. Sahibiyle sürekli problem yaşadı. Polemiğe girdi. Ya hata kabul etmiyor. Parçası burada yok arabaların.
Evet.
Yani o arabaları yaparken çok dikkat isteyen bir şey. O yüzden ben yapmak istemem. Neden mi? Mesela yirmi milyar bir işçilik alacaksın abi. Abi bir hata yapsan sana yüz milyar olarak geri dönüş yapar.
No.
Sence sen yapar mısın böyle bir riskli işi?
Ben girmem.
Ama B M W'de parçacıları tanıyorsun. Her tarafta parça alanın var. Direkt parçayı getirtirebiliyorsun. Şansın çok yüksek.
Peki kullanıcı gözünden baksan şu an mesela hani ben bunları yaparken zorlanıyorum dedin ya. Kullanıcı olsaydın hani hiç tamir işine girmedin.
Kullanıcı olarak evet.
Servisten servise gidiyorsun mesela. Şu araba modelini kullanırım, şu markayı kullanırım. Model değil, marka olarak. Yine B M W mi derdin?
Yani e, tabii ki B M W derdim. Özellikle M üç ya da M dört serisini seçerdim. Yani hem şehir içi hem de e, şehir dışı olarak süper sport alanlarda da hem cadde hem mahalle arası bir araba.
Evet.
İster hızlan ister normal sıradan seyrek git. O türü bir araba ya da R S altı olabilirdi. Ama R S altılarda da tabii ki yüksek performanslı motorlarda şöyle sorun var. R S altılar B M W'nin M serisi, M beşleri özellikle. Abi bunlar seksen binde yağ filtresini söktüğünüz zaman çapak atmaya başlıyor.
Oo.
R S altılar da aynı şekilde. Ve R S altılar Audi yatak sardığı zaman ya da e, hasar aldığı zaman revizyon tutmuyor. Özellikle araştırabilirsiniz. R S altı serisi revizyon tutmuyor. Sandık motorları da çok pahalı. Aynı şekilde B M W'nin de öyle. Zaten ülkemizdeki çoğu araba dönüş.
Evet.
Yani orijinal neredeyse yok denecek kadar az. Hani elle sayarsın. Çoğu dönüşüm yani.
Evet kanka. Katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Değerli yor- yorumların için de ayrıca teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim. Ya elimizden geldiğini yapmaya çalıştık ama inşallah <laughs> yardımcı olmuşuzdur.
Gayet keyifli bir sohbet oldu gerçekten ve bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum.
İnşallah herkes için de öyledir. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kuzenimin kanalı. Lütfen bizi çok kötü linçlemeyin. Biz sadece fikirlerimizi sunduk. Avantajlar ve dezavantajlar. Şimdiden yorumlarınızı bekliyorum. Üzmeyin kuzenimi.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bay bay.